Neyse bana dediler ki şu Makine World diye bir dünya varmış arkadaşlar. Böyle aman. Ne, ya nasıl reklam gelebiliyor? Arkadaşlar reklamın bir bölümünü kestim de ha, şimdi çıkalım. Şunun bir koruma kalkanı falan varmış. Şuradan bir şey yollayayım ona. Ama bir şey olmuyor ya. Kalkan var harbi. Dur. Ama kalkan var. Enerji kalkanı. Hadi kırarsın koçum. Kırmızı olduğunda kırılıyormuş arkadaşlar. Ah. Kırarsın. Kırmızı oluyor. Ay dayanamayacağım ha. Heh. Sonunda kırdık oraya. Aha, kalkanı kırdık, kalkanı kırdık. Vur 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 vur. Ah, geri geldi kalkan. Zamanında da az vurmalıydım. Şunu bir yollayalım şuraya. Sen de şuradan git. Şu foyu da yollayalım. Uzaylıların dünyası. Ah doğru ya. Bu kalkan var bunun. Ne yapacağız yine? Mini bombalar, mini bombalar. Anam bu sekiyordu ya. Ha dur. Şuradan bir lazer alalım. Mini bombaları. Ah, parçalamak için. Üf, ekranı böyle çeviremiyorum. Ah, bombalar da patlamadı gitti. Hmm, neyse. Şuradan bir şunu yollayalım yine. Aa. En sonunda girdi bu şey. Aa, işte böyle, işte böyle. Çok az kişi hayatta artık. Hatta dayanamayacağım, şunu bir yollayayım. Şuraya. Arkadaşlar patlamaya hazır olun. Şunun çekirdeğini de yok. Ama çekirdeğini biz çoktan yok etmişiz. Hı hı. Vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Oo, vurdu. Şimdi bu bayağı sınırı bu. En güçlü şey.
İşte böyle. Şimdi patlar bu. Ben ne yapacağım? İnadına nükleer fırlatacağım. Nükleer bomba saldır. Al yetişemedim. <laughs> Neyse. Üf. Çok fena arkadaşlar bu oyun. Bunu da yok ettik. Hades. Hades. Şuna bir Hades. Şunu yollayalım. Yalnız Hades'in koruyucu taşları onu yok etme ihtimali var. Aha işte koruyucu taşlar patlattı bile ilk, ilk saniyeden onu. Ama ben yine aynı şeyi göndermişim ya. Aa, yeter be. Dur, şunun taşlarını kırabiliyorduk herhalde. Evet, taşlarını kırabiliyorum. Şuradan nükleer. Sonra bu bombalar. Oh oh. Dur. Yanlış şey attık, eyvah, nükleer fazla oldu. <laughs> Sanırım fazla oldu. Hades öldü. Hades gitti Hades. <laughs> Hatta şunu düzeltelim. Diğer şey gördünüz mü? Da diriltiyor bildim. Aman. Uğraşamam. Hiç iyilik yapamayacağım şimdi. Şu kalkan. Koruma kalkanı. Hadi yolladım onu. Manyak uzaylı adam. Gel vur. Selamünaleyküm kardeş. Yumruk atmaya geldim. Aha vur işte. Tamam abi. Hmm. Vurdu, kırıldı. Ha şuna bir gezegen atalım. Yok, uydu galiba bu da. Geze uydu çarpma. Gezegen. Gezegenlerin uydusu. Of, içine giriyor gezegen. Hades'in içine girdi. Oo. Şuna bir kara delik atalım. Sonra şunu da attık mı tamam, bunun artık öldü bu Hades. Her yerine vuruyoruz. Arkadaşlar çok fena, çok fena, çok fena yıldırım. Sonra meteor yağmuru. Sonra meteor. <laughs> Meteor yağmuru ve meteor niye ayrı ki? Ya bu hala yok olmadı mı, sinirim bozdun ama. Artık dayanamayacağım, şunu yolluyorum. Daha inadına ateş edeyim de. Piu piu piu. Ana bu yetermiş ya. Böyle ateş etmek.
Patlar bu şimdi. Yo. Çok fena patladı arkadaşlar. Bayağı patladı. Şu Boreas'a bakak. Ya. Tamam arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi şu manyak uzaylı adamı bir yollayalım. Selamünaleyküm kardeş. Hadi öl diyor. Aa, şu nükleerleri de yolladık mı? Boreas Moreas kalmaz. Şuraya da bir tane bomba. Bombacıklar, bombacıklar, mini bombalar. Öf tamam, kalmadı Boreas Moreas. Bu saf buzmuş ya bir de. Onu fark ettim. Şu lazeri kullanmam lazım. Heh. Lazerle onları patlattık. Şimdi bir tane zaten. Yubu yubu yubu. Ha, şurada hala bir tane şey varmış. Hı, onu patlattık. Şimdi ben ne atacaktım ya? Onu unuttum. Of, patladı da. Neyse denemeyeceğim ben şimdi bir yıldırım atayım. Bam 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 bam. Yok etmek çok kolay. Ha, ne yapacağımı hatırlamıştım ki artık. Aha, çok geç değilmiş. Dur, nerede şu? Hı. Ama yok, bu gezegende olmaz. Neyse ben şuna dayanamayacağım.
Şunu bir yok edelim diyorum çünkü. Artık yok etmek istediğimde ona yollamam yeter arkadaşlar ya. <laughs> Çok kolay bunu yok etmek. Böyle gücü topluyor, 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 topluyor. Sonra böyle bir ateş ediyor. Ve bu kadar da değil, böyle bir ateş ediyor ki zaten. Ve sonra bu ısınıyor, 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 patlıyor. Şunlar sonsuza kadar bir de kesiyor ya. Niye böyle? Hala yapıyorlar. Bu da patlayacak şimdi. Vay. Gezegende patladı. Tamam, şimdi bana neler bir gezegen daha lazım. Hmm, şu yenimeyi de bakmadık, ona bakalım. Hı, şimdi istediğim şey yapabilirim işte. Alalım şunu. Hı. Bir saniye, ekran çevirmem lazım. Yok, abone ol yazacaktım da. Ama dur. <laughs> Like. Like, like, like. Arkadaşlar kanala abone olup like, videoları like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın. Aslında sadece abone olsanız ve videoları like atsanız da yeter. Ama bildirimleri açarsanız da. Bu sıra ben ne yaptım farkındayım oğlum, ben ne yapıyorum ya şu an. Benim bombaları atın. Sonra şunlar. Şu lazer lazım bana. <laughs> Gezegen öldü gezegen. Şunu vıcing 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 çılar. Vıcing. Vay be. İçine gitsin şu zaten gezegen falan. Vıcing vıcing.
Dünyayı patlatma.
Arkadaşlar bam.
Evet arkadaşlar, videodan da bu kadardı. Bay bay. Ya yine mi reklam? Bay bay. Daha demin reklam.